Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şirket değiştirerek Midfire kesmeyi gösteriyorum. Habire şirket değiştiriyorum çünkü geminin leveli yok zaten. Şeref puanı ihtiyacı yok. Örnek şu an mesela 10.000 ordumuz oldu. Hemen klana giriyoruz. Hemen şirketimizi değiştiriyoruz. Şu an örnek Midfire 1B'de çıkacak. 1B'ye geçip hemen yapmamız lazım. Şirket değiştiriyoruz. Şirketi tıklayıp buradan Mars'a hemen tıkladım. Mars'a geçtim mesela. Habire şirket değiştiriyoruz. Çünkü şirket değiştirme sınırı yok. Büyük bir avantaj bizim için. Değiştirdim örnek. 1B yazdım, 1.8 örnek. Atlayamıyoruz şu an. Dolsun biraz. Dolduktan sonra hemen atlayacağız. Şirket değiştirerek kasılmak bence 10'da 10. Çünkü bak tecrübe hızlı hızlı kasılıyor. Patır patır kasılıyor yani. Hiç yorulma yok, bir şey yok. Atlayacağız şimdi. Hop, atlayalım. Hadi hadi herkes bir BL'ye geçecek. Ol sana. Ol, atlama Sipu. Kaçırmayalım. Dın dın dın. Cidden yazışalım. Adamı şey yapmasın. Hadi bakalım. Seri level kasmak için bence şart bir görev yapacaksınız. Şirket değiştirin devamlı. Aynı ordumda kalın. Tecrübe şeref zaten kasıyorsun. Yani rütbeye de gerek yok şu an mesela. Seviyeniz düşük olduğu için de kebap yani. Orkus zaten bedava dağıttılar etkinlikte. Hop, hemen atladık 1.8'e. Buradan hemen geçeceğiz beyler ortasına gideceğiz. Midimize vuracağız. Vuracağız, kıracağız, parçalayacağız. Zaten gemi şu an 400 bin falan vuruyor galiba zaten. Midfire bildiğiniz üzere AB lazeri 8 kat vuruyor. Bu sayede de Sevron Best'i yüksek vuruyoruz. Herkes 2 BL gitmiş ya. 1 BL çıkıyor ya. Niye 2 BL gitti herkes? Oho, herkes uyuyor be.
Pıt pıt pıt. Ondan sonra burayı kestikten sonra 2 BL'ye geçecek. Maşallah. 5'ten beri dönüyorum diyor. Arkadaşlar sıraya karıştırdı. Herkes 2 BL'ye geçti. Ben direkt vuracağım. Yüksek vuralım. Düşürelim çöpümüzü. Bomboş zaten. Petimizi açtık. Ork özelliğimizi açtık. Kebap şekilde önünde duruyoruz. Mis gibi. Dön dön dön. Gruptaki herkes daldırdı herhalde. Bir kişinin peşinden gidip <laughs> 2 BL'de bekliyor herkes. Yani biz saframızı aldık, direkt buraya geldik hemen mis gibi. 3 saniye 2 saniye kaldı. Hemen uzaklaşalım, bedava patlamayalım. Yani söyledik 2 BL de yok diye ama daha herkes orada. Alo. 2 BL'deki arkadaşlarım. Ulu Bey rütbe seviyormuş. Ana rütbedeyiz. Şimdi benim şerefim 0 olur mesela. Şerefi oldu mesela. Herkes niye daldırdı bu üniteye şey yaptı anlamadım ben yani. Garip. Müşterimiz gelmişti. Kafa güzel herkesin galiba ya. Şuraya girelim vuralım biz gene. Her gruptan görürler gelirler diyeceğim de. Bakmıyor galiba, bakmıyor. Kimse bakmıyor şu an. Boş tamirimizi atamadım. Patladım. Herkes uyudu kaldı herhalde ya. Herkes banın sarhoşluğunla oyunda biraz bayılgınlık geçirdi tabi. Daha niye oradalar ya?
Çite baksalar rahatlıkla görecekler ama maalesef ki bakan yok.
Sound microphone muted. You were moved.
<laughs> Size şirket değiştirerek tecrübe, şeref ya da CPU kasmak mantıklı. Mesela Yunus'u da kasıyoruz şimdi yani. Bak takipçimizi de iyi kasıyoruz bu arada yani. Şey yok sadece yani. Nerede silahlardan mı bakalım? Bakalım mesela Yunus'umuz 27.000 olmuş mesela. Gemilere girelim. Centurion gemimiz nerede? En sağda bir yerdedir mesela. Takipçimize bakalım. 18.000 takip oldu mesela. E biz CPU'da kasıyoruz üstüne. Adam vuruyor burada mide. Mide vuruyor mide. Mide vuralım. Vur kır parçala. Bu maçı al. Hele şükür. Herkes uyanabildi rüyadan. <laughs> Yani böyle aslında daha iyi yani. Dediğim gibi. Uzaklaşayım diyecektim. Ah be oğlum mit. Ah be oğlum mit. Bizi parçaladı gene be. Bedava gene patladık. 200 ordum gitti. Şey olmaz tabii canım. 5000 üstü veriyor zaten. 5600. 3 kere patlama hakkı veriyor aslında. Mesela şimdi seri grup olduğu zaman biraz grubumuz daldırdı tabii. Seri grup olduğu zaman mesela tak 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 kesiyor. Şu an böyle videoyu başlamadan çok seri kesiyorduk. Biraz afalladı herkes. Elimiz patlıyor. Aldıktan sonra yine şirket değiştireceğiz. Bu sefer Age'e geçeceğiz. Atlamış yapımız bu arada doldu zaten. Gidelim çöpümüzü alalım. Az kişi kestik galiba. Bir iki kişi bota kurmuş gemisine buraya. Durmadan gelip vuruyor örnek. Aha, Ares'ten şey var. Bu atamayacağım. Atamıyoruz. Yer yok. Çöpümüzü aldık bak 10 milyon tecrübe, 10.5 tecrübe, 5.800 ordum verdi. Gene ordumuz arttı. İyice geçtik hemen. Şirket değişti. Şeyler doğma şeyleri süreleri geliyor mu bakalım. Bu sefer yok tabii çünkü bayağı oldu. 2-8 atladık hemen. 2 B mide koşmam lazım. Koşup da hemen bunu kesip keyfimize bakacağız. Bakacağız keyfimize. Kebap bir şekilde devam ediyoruz. Ki BL mid de çıkmak üzeredir zaten. Çıkmış da olabilir.
Yani dediğim gibi düşük hesap 17 level olursunuz, 20 level hiç fark etmez. İstiyorsan yani 18 level 17 level arası bir şey olur işte, belli arasına gir yeter. Şirket değiştireceksin devamlı. Vurdun mu zararı yok zaten. Buradaki mid çıkmamış galiba. Duvardan geçiyorum sanıyorum bir anda ya. Ben de uyku duymuyor herhalde hala. Uyanamadık herhalde ya. Tamamdır. Tamamdır. Zımpara gidiyor. Burada da Midfire çıktı bu arada. Kesip gidelim yani. Duvara seke seke gidiyoruz bu arada ya. Kasap rütbesi vermişler bize. 500 gemi kesince mi veriyorlardı? Aga be. Zamanında 500 gemi kesmek için uğraşırdık. Şimdi ise kocaman bir gemi çöplüğü. Mehmet Karakuş vuruyor. Ben de vuruyorum. Bana dönecek gibi sanki. Niye kimse vurmuyor? Herkes patladı mı ya? Vurmadan. Herkes AFK ya. Ayıp be kardeşim. Bize bana kaldı. Bana kaldı bana. Serüven bu kadarmış bu. Yok be ya. Keserim. <laughs> Döndürdün. Bakalım herkes ban yedi mi? Sarsıldı millet. Sarsılmaz mı? Tüm server ban yemiş oldu aslında. Yani aslında kimse kalmadı. <laughs> Amacı da <laughs> yani stratejik zaten yani. Darkorbit'in çok sınırsız. Emam gitti ya. Ah be. Emam gitti ya. Güzelim. Emam gitti kardeşim ya. Emam'ı geri verin ya. Tabii şu an biraz grubumuz afalladı. Ondan dolayı da bedava patlıyoruz tabii. Oy, sınırsız yiyen arkadaşlara geçmiş olsun. Yani yapacak bir şey yok.
Ya oğlum. <laughs> Kim lan bizde? 94 iki tane var bende. Oh. Üf. Ah bu oğlum çok kötü olmuş. Hemen şirket değiştirelim. Venüs'e geçelim. Geçtik, şimdi atlıyoruz. Venüs'teyiz. 3-8 atlayıp oradan BL'ye geçeceğiz mis. Ben güzel tecrübe kasıyoruz kısa sürede. Oradan kasmamız şu an mühim değil mesela. Bizim takipçi örnek pronuz yok yani. Pro lazeriniz yok. Bu şekilde daha hızlı tamamlayabilirsiniz yani. Bak, Everest yapımız da bayağı olmuştu bu arada. Zaten Star Plus alacağım gemiyi. Şu an Star Plus'ın şeysi tamam benim geminin. Dimetrion tamam. Bir urdum istiyor. Siteyle zaten 3 yarım aldık. Böyle bir şeyleri aldık galiba. Diğer gemi parçaları zaten var galiba gemimizde. Evet, buldum. Her parçadan mevcut. Yok yok. Ama almıyoruz. Gemi boş. Yani yer kaplamaz. Şirket değiştire değiştire tecrübe kasıyoruz. Yani burada amaç 24 seviye olup tüm haritalara girip hızlı kasılmak. Bir de pro lazerler örnek yoksa gemimizde tamamlayabilirsiniz. Lazerlere bakalım hatta. Şu an pro lazere kaç tane yapabiliyorum mesela bak. Hop, 3-4 tane yapabiliyorum. Bunun gibi. Veya cephanede RSB'ye bakalım. RSB kaç tane alabiliyoruz? Maşallah. Burada Renus şey yapalım. 11 tane alabiliyoruz. Ne oldu? %65 bin RSB'de alabiliyoruz. Sipariş çıkmış 3 BR'de. Vuralım. Ondan sonra oyundan çıkalım. Zaten Venüs'te açtık oyunu. Venüs'te bir kapatacağız gemiyi. Alt tarafı 50 milyon şeref vardı. Yani 50 şeref olsan olur, olmasın olur. 224 milyon düştü örnek. 10 tane bit kessen 1,5 milyar zaten örnek. 1,5 milyon. Yani rahat rahat kasılıyoruz. Bir sıkıntımız yok. Ve o sıralama 4'te Mereog başkan olarak <laughs> gemi 2. Öf. Oy. Gidelim midemize vuralım bir tur daha. Ondan sonra şey yapalım. Oyundan çıkalım. Yoruldum yani. Sabahtan bir bayağı döndük. Bundan çöpümüzü alalım bedava. 20 saniye vurduk mu zaten yeterli olur.
Görüşmek üzere yani. Oyundaki gruptaki arkadaşlar videoyu izlerse kendisine iyi baksın. Videoyu izleyen herkes zaten like atıp abone olup bildirimleri açıyor. Unutmuyoruz. Mid'den de kaçıyoruz. Midfire'dan kaçtık. Artık onu kestiler mi? Mis. Ya bu ne ya? Ha ne vuruyor abi? Hı. Midfire kanka o ya. Roket şerif. Roketi yemeyecek yani. O kadar basit. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoda ilgili fikrinizi yorum olarak bekliyorum. Şirket değiştirerek kasmak bence mantıklı. Leveliniz yok zaten, şeref puanına ihtiyacınız yok. 24 seviye olduktan sonra görevlerin hiçbirini yapmadan böyle yapıp da yeminiz 22-24 seviye yapmanız daha mantıklı. En azından 22 yapıp sabotör görevini alıp yüzlük görevlerle 10 tane görev yapıp 24 seviye yapmanız sizin için daha sağlıklı. Tüm görevleriniz durunca zaten ne olacak bu sefer destekler bir grup şeklinde kasılacaksınız zaten örnek. Oo, her şey fullenecek. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.